Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light this shit up.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Nova'ya atlıyoruz. Sasuke ile birlikte hoş geldiniz Sasuke.
Hoş buldum Naruto.
<laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın cidden bu kez farklı yere atladık.
Burada adam var adam.
Yani çok değişik bir duyguymuş Sasuke. Oo.
Uy. Lan konteyner varmış lan burada.
Nasıl ya? Ya şimdi burada silah mı çıkıyor yani Sasuke?
Aa buz buldum.
Ne buldun?
Buz. Kar doksan sekiz ve her şey buluyorum Naruto.
Aa, oğlum nasıl yani şimdi burada burada silah mı oluyor?
Burası var, burası bir sürü adam var.
Allah Allah, çok garipmiş arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
Ne? Gel Naruto, burada da var.
Dur, kilini çaldık adamın. Nerede lan adam?
Gel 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 burada.
Geliyorum bekle. Aa, kili var. Benim kilimmiş. Bekle geliyorum bekle.
Tamam Naruto, ben bekliyorum sakin ki.
Aa, burada da biri var lan, gel. Gel bana.
Dur dur ben sana geleyim ya, ona boş ver.
Bot mu lan acaba bu? Kardeşim bir de işaret şeyim var. Sen ne yapan? Aa, direkt atayım işaret şeyini, gelir mi?
Ne?
Lan.
Bakayım gelir şimdi. Atarsan şimdi gelir.
Aha. A V M.
Hayır ya.
A V M inşallah A V M.
Naruto buradaydı benim adam.
Neredeydi oğlum?
Aa, kaçmış o zaman. Vurduğun o adam işte. Kaç kilim var?
Vallahi üç kilim var daha, gel burayı temizleyelim.
Uy, güzel güzel güzel.
A V M de gelecek inşallah. Oy güzel. Ben dur şurada dikey gördüm. Şu Thompson alayım ben bir.
İstiyorsan atarım dikeyi Naruto.
Thompson aldın mı? Ay, Kar doksan sekiz alalım bari.
Aa, gördüm adamı. Vur artık vur.
Hani? Nerede adam?
Oradaydı. Orada gel benimle, benimle gel.
Aa, gel arkaya koş.
Arkada da var. Oyuncu bu.
Hani?
Oyuncu oyuncu ses kastım ben de. Bunların işi birisinin içinde.
Aynen aynen. Bak burada olabilir, korkuyorum Sasuke.
Aa bak bu burada.
Kaç? Hani?
Bunun içinde şu aşağıdakinin. Şu şu şu.
Hangisi?
Aba nasıl bekliyor? Bot mu lan?
Ne bot oğlum?
Oha.
Arabik bu, Arabik.
Lan botlar da bu seti giyiyor ama.
Ya Sasuke.
Ne?
Oğlum tank geldi mal.
Yemin et.
O ya malsın ya. Ya.
Ben tank alayım Naruto. Tankla gidelim olur mu?
Ney?
Tank alayım tankla gidelim.
Ay. Ne güzel vurdum.
Nerede bu tank? Tamam.
Kit aldın mı lan sen buradaki kiti?
Yok.
Adam var. Gel benimle.
Bekle geliyorum geliyorum geliyorum.
Oğlum çok uzaksın.
Tank alıyorum tankı.
Ne yapıyorsun lan? Değişik.
Aa burada burada burada.
Kim?
İki kişiler. Buradalar iki kişi.
Tamam da dur, cam cam basıyorum.
Tamam tamam sana geliyorlar. Gel troll yaparız adamları.
Tamam tamam.
Neredeler?
Nerede? İki kişi.
Tamam gel gel.
Arka geldi arka.
Gel gel gel.
Oğlum in artık, in oyna ya.
Bekle. E, şeyde hangarda. Ay hangar.
Kitim yok, kitim yok.
Hangar da var. Tamam tamam.
Kitim yok.
Enerji atabilirim. Adam geliyor.
Bottur.
Bot.
Aa bot değil.
Uf kaskına bak lan.
Dur dur. Ben M yedim bir alayım. Kitim yok.
Aha. Oyuncu olabilir bak. Oyuncu var hangarda.
Bunda da kit yok.
Oha. Var lan Naruto.
Lan bot sende olsun bari ya.
Oha. Var mı?
Bandajlayacağız Sasuke. Yapacak bir şey yok.
Hangarın içinde adam var.
Tamam.
Ben tanka bindim. Ha bak bana sıktı bak bak.
Sen nereden sıkıyorsun?
İşte işte işte. İşte işte. <laughs>
Bir taneyle. Bak ya nasıl kaçıyor. Oyna bakayım.
Gel.
Tamam. Arkadaşlar dokuz kill'imiz var.
Sağ tarafta da var.
Şunları da alalım.
Uy fena fena. Aha.
Çekil. Gördüm adamı. Oy ne güzel vurdum lan.
Uy.
Adama direkt şey yaptım. Caz yapma lan dedim.
Lan caz yapma.
Anladın mı Sasuke?
Yapıyorsun Naruto bak. Taktiği kullanacağım Naruto.
Bundan arada Sasuke işine yarar. Hadi gidelim Sasuke.
Tamam bekle şunu bir lootlayayım.
Ben daha tank almayayım, hadi gel. Hızlı gel hızlı.
Yo tankla gidelim Naruto.
Arkadaşlar on kilimiz var. Güzel Nova'ya atladık. Aha on bir olacak hatta. Ne yapan? Botçuk.
He.
Botçuk ne yapan?
Gel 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 gel.
Nasıl sıkıyor?
Üf.
Tamam. Şunu bir lootlayıp hemen geleceğim. Arkadaşlar lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
M dördü var değil mi?
Güzel kill aldık.
Şimdi hepinize çok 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 teşekkür ediyoruz.
Şimdiden çok teşekkür ederiz hepinizden.
Gel.
Bas Sasuke. Arkadaşlar şimdi Pochinki'ye geldik. Gördüğünüz gibi Pochinki'ye doğru gidiyoruz. Ama yemin ederim bak, Pochinki on dakikada geliniyorsa Sasuke bizi yarım saatte götürüyor. Ya kullanmayı bilmiyor.
Yok. Kardeşim ben ne yaptım? Bir gram da kaza yapmadım Naruto.
La bir git ya. Bak kapılar açık.
Aha. Adam dönmüş.
Aynı adam dönmüş. Adam var mı acaba? Aa adam.
Aha.
Adam adam adam. Adam var. Adam var.
Aa, aşağıda aşağıda.
Lan.
Lan vur artık.
M dört mü lan o?
Burada var bu arada. Burada yere yattı. Aa.
O, o muydu bize sıkan?
Evet evet.
Aa sekiz x. sekiz x sal. sekiz x sal.
Saldım Naruto.
He. Tamam. M dört alsam mı ya?
Saldım kendini.
Dur alayım. Dur. Sasuke oha.
Ne oldu?
Oğlum beş elli altı yok.
Lan yok ki zaten. Ne bu?
At lan. Diğer, diğerini lootlama.
Yok yok.
Diğerini loot benim. Arkadaşlar. Arkadaşlar on üç kilim oldu. Toki yani Pochinki'de hızlıca aldı gördüğünüz gibi. Gramda zorlanmadım. Şundan da hemen şey alayım.
He.
beş elli altı. Sasuke ya Allah cezanı vermesin. Bunu...
Loot yok ki.
Lan git tamam git, yok yok işte git. Benim kırılacak belin.
Ne atayım?
Benim bir de ne atayım diyor ya.
Ne lazım Naruto?
İstemiyorum. Lazer at bana, lazer.
Lazer al.
At. Hadi git.
Attım attım. Gel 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 gel. Daha istiyorsun Naruto? Lazer attım. Ben başka bir şey var.
Hadi Sasuke. Let's go arkadaşlar. Sokula doğru. Aa, araç geliyor, araç.
Aa motor geliyor. Hadi Naruto vurdun. Oy.
Uy.
Oy.
Mal yumruk ne ya?
<laughs> Lan.
Araç mı geliyor? Araç geliyor. Dur dur araç geliyor.
Buraya bak.
Lan biraz kaldı. Sen
Onun Naruto. Biliyor musun? İki metre üç mermide aldım. Orada mı?
gel canım az.
Hayır lan ölmedim mi? Canım bak Naruto. Canım bak Naruto.
Gel. Yat lan aşağı.
Oy! Ne yapıyorsun Naruto?
Arabik dediğim bu.
Naruto gördün mü nasıl oynadım?
Gördüm Sasuke, direkt killerimi çaldın.
Yok Naruto ya. İnsan bir ellerine sağlık ya.
Yok kardeşim. Burada şimdi bana ağlama Sasuke, şey yapma.
Naruto vallahi üç kilim var. Fazla kilo olsun bak.
Lan kill mi çaldın dedim mal. Kill mi çaldın dedim lan ben.
Ha, gel o zaman gel. Sen sprey atmadın. Kar, kar doksan sekizde vuruyordun.
Evet.
Başka var mı?
Arkadaşlar on yedi kill aldık. Kaldı on altı kişi. Ya on sekiz de bize adamdan sayma on altı. Arkadaşlar döndük dolaştık.
Aa sol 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 sol. Lan sol.
Aha. Ay. Döndük dolaştık yine Sukula geldik diyecektim. Aa, bot gelmiş. Aynen, bir de Roza gidelim arkadaşlar. Bu arada lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Eh tamam. Geldik.
He geldi.
Adam yok abi, adam yok, bulamıyoruz.
Hemen hemen hemen. Şöyle buradan da yiyerek. Oh. Aa araç araç.
Araç geliyor.
Ne yapan lan? Lan ne yapıyorsunuz? Arkadaşların nerede arkadaşların? Türk müydü ki bunlar?
Go to my friend.
<gasps> Oha, işaret şey buldum.
My friend. No.
Hayır tamam gel Sasuke konuş, belki söylerler, konuş.
Hı?
Konuş konuş.
My friend sen. Nerede nerede? Thank you, thank you.
Oha ölmüyor. Tamam.
Bu nereli?
Sasuke bak işaret şey buldum, atayım mı burada?
At, at gitsin Naruto. Üç.
Bu arada net A V M hissettim. Bak bu kez de çıkmazsa kendim patlatıyorum.
Hadi patlatmazsan adamsın Naruto.
Tamam lan patlat.
Şaka yapıyorum, patlat ama bak.
Bakayım. Sonunda çıktı, yemin ederim çıktı.
Çıktı mı? He, daha ne istiyorsun Naruto, gel.
Uy dal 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 her yere dal Sasuke.
Bak izle izle müziği izle. Döndürü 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 döndürü, anladın mı?
Anladım, ben çok iyi anladım Sasuke.
Aa, adamı mı yapmış?
Nerede lan?
O ne lan?
Nerede oğlum?
Vallahi adam var galiba.
Nerede oğlum?
Ha bak bu.
Aa.
Ha lootmuş lan.
Oğlum mal mısın ya?
Vallahi adam zanneder Naruto ben.
Tamam hadi git Sasuke.
Aa var orada yok.
Uy en az iki ya.
Biliyorum biliyorum. Kardeşim.
Oğlum benden uzak dur da. Lan adam burada.
Oy!
Ay! Ne güzel yedi be.
Gel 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 gel. Aa oraya atladı.
Nereden gel?
Ben sıçtım. Aa burada.
Helal.
Mecbur vuracaktım bunları.
Geliyorum. Geliyorum.
Bu gidecek mi? Gitti mi? Dur dur bırak kaldırsın.
Yedi. Göster lan. Lan Arabik.
Helal.
Son bir kişi.
Dur dur bırak bırak kaldırsın.
Gel.
Geliyorum. Nerede?
Ne bileyim oğlum, ben üst kata bayılttım son kişiyi. Uy ne güzel. Aa, bak bu A V M'yi seviyorum ya. Vallahi çok seviyorum. Aa kapıda kapıda gördüm galiba, dur.
Hayır.
Ha değilmiş. E ben ben burada baydım.
Bakalım hemen Naruto.
Nereye gitti oğlum bu? Bak burada.
Tam o son kişi nerede?
Kilim de aşağıda. Ha, yok tamam tamam kalmamış. Bunlar eşyasını falan atıyor. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Skull'u da hızlıca temizledik. Şimdi gidelim.
Uy!
Kalan son yedi kişiyi vuralım.
Naruto.
Heh.
A V M ile bir takım temizledim.
He. Uy başlık mı?
Uy. He, evet.
Ya Sasuke sen yapıyorsun bu zıkkımı ya.
Yapıyorum değil mi Naruto?
Yapıyorsun yapıyorsun. Gel şu araca. Ama daha fazla konuşmasan çok iyi olur.
Bak üzüldüm Naruto.
Bitirdin bizi Sasuke. Bit Drop'a git Sasuke.
Uy, vallahi zevkliymiş Naruto.
Ney?
Bir daha yapalım mı?
Yok yok Sasuke. Sen bize en iyisi adam bul.
Tamam bak buradaydı. Aa oha.
Ney? Bak ondan dördüncüsü öldü diye öyle oldu.
Ha.
Tamam Sasuke sağ tarafa git. Altı kilo alır. Aa!
Aa! Dur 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 dur.
Vurdun onu.
Vuramadım. Pingi var oğlum. Yoksa vururum. Pingi var arkadaşlar.
Hadi hadi hadi. Helal.
Ölüyoruz lan. Oğlum ölüyorduk lan az kalsın.
Yeter be.
Tamam arkadaşlar bunlar iki kişi de. Kaldı dört kişi oğlum. Kalanlar nerede bunların takım arkadaşları? Sasuke.
Naruto az kalsın ölüyorduk bak satma bak.
Oğlum mal mısın, ben orada taktik taktik Sasuke adam bize dalsın diye.
He.
Sen cidden ben A V M deniyorum mu sandın?
Anladım Naruto.
Yo cidden deniyorum mu sen Sasuke?
Evet. Bak.
Yazık kafana. Hadi.
Allah Allah ya.
Dala la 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 la.
Aha!
Ne oldu lan?
Burada burada sor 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 kaya kaya.
Hani aa. Atladım atladım.
Aa burada da var bir sürü bir sürü. Hayır hayır hayır.
Aa canı bir canı bir bunun canı bir. Canı bir vallahi canı bir. Helal lan sana gel.
Lan nasıl pusmuşlar?
Aa ölmedi. Bak bir tane A V M'ydi, iki tane M dört ye Sasuke.
Bir saniye.
İnşallah tam gel gel bu tarafa gel de sanki desinler bu taraftalar, anladın mı Sasuke? Yar efendim.
Naruto. Hani kayıyoruz ya.
Ee,
Ondan bir daha deneyelim mi?
nerede kaydık oğlum?
Gel gel sana göstereyim.
Tamam Sasuke kayalım zaten, kaymak bizim işimiz Sasuke.
Kayarız Naruto çok iyi.
Hadi hadi. Oğlum biz niye tümünde konuşuyoruz ya? Hadi gidelim Sasuke.
Gelsene Naruto gel.
Geliyorum geliyorum hadi kaymaya gidelim Sasuke.
Gel gel de seni kaydırayım.
Hadi geldim. Son iki kişi zaten arkadaşlar.
Ölürsek de sıfır sıkıntı.
Aynen.
Naruto.
Ney? Ne var lan?
Bak, bak izle. Bunda fazla iyi olmayabilir. Güzel mi?
Ya Sasuke.
Vallahi efsane.
Ya yem, bu nasıl bir ciddiyet ya?
Çok sevdim.
Eee son iki kişi nerede oğlum? Aa burada burada yatıyor.
Nerede?
Vallahi galiba gördüm. Nasıl bir şu kayada. Aynen büyük ihtimal orada yatıyor Sasuke. Şu kaya. Bakayım.
Yok değil.
Yo yo arkasında. Ya yatıyor diye gördüm ya.
Hani? Ne diyorsun lan?
Yatıyor diye biri gördüm.
Aa benzin bitti.
<gasps> Benzin mi bitti? Oğlum bu iki kişi nerede? Ananı bak ben ne diyorum Sasuke.
Lan A V M deneme, A V M deneme.
Yemin ederim öldü sandım. Aa aşağısı vurdu beni Uzi'yle. Gel gel bana gel. Sasuke.
Alan geliyor.
Oğlum siz tamam da. Vur lan vur, açıkta vur.
Bekle bekle vurayım mı?
Lan gerizekalı vursana. Tamam dur geliyorum hadi geliyorum geliyorum vuramıyor. Vuramıyor geliyorum. Sis at bana. İleri sis at.
Gel gel. Ha ananı avradını.
Kur'an çarpsın. Sasuke.
Lan bomba attım.
Yemin et.
Allah çarpsın.
Seni kafana sıçayım Sasuke. Gel bana gel. Lan öldüm öldüm.
Lan heyecanlandırma beni, zaten adam bot, bot gibi oynuyor.
Oğlum tamam ben de onu diyorum işte. Sen niye böyle bu kadar şey gerildin ya?
Ne bileyim Naruto. Ulan Naruto gel gel bana.
Aa, ne ne?
Lan vur vur vur.
Lan dur dur, cam basmayayım mı? Nerede oğlum?
Sen, sen bana öyle diyorsun.
Nerede?
Onu sen taklit.
Nerede oğlum adam?
Bilmiyorum.
Bak.
Bekle bir tane şöyle böyle tuttururuz Naruto.
Ya bence şu şeyde de bilmiyorum ya. Aa bak burada lan mal.
Aa gördüm gördüm burada mal.
Bak burada burada. Aa.
Aa dur dur vurma vurma.
Nerede bu ya?
Lan. <laughs>
Aa. Vurayım mı lan?
Eylemi. Hadi sisin içinden vur Naruto. Sis için Naruto hadi. Vuramazsan benden.
Dur. Aa, pompalı almış lan.
Lan öldürebilir bu arada bizi.
Nerede bu şimdi?
Lan mal oğlum mal ya.
Kafasına sıçayım. Kendisini patlattı.
Anladı öleceğini.
Yok abi ki bize bomba atarken kendisini attı.
Nereden biliyorsun lan öyle?
E büyük ihtimalle öyledir. Gel bak Sasuke. Şuraya at gel bakayım.
Vallahi bu adamdan beklerim ben onu.
Oğlum D B S ile oynuyor bak. Mermisi bitmemiş, Uzi mermisi. Aa. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bence çok güzel video oldu. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Sasuke'nin de kanalı hem açıklamada hem yorumlarda. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bu arada otuz bir killimiz var.
Bay bay.
Şimdi bunu fesatan yani otuz bir kill.
Uy.
Kimse fesatan.
O yüzden öldürmedik arkadaşlar. He?
Aynen yani şimdi diyecek e, yorumlarda şey demeyin işte nasıl vuramadınız kardeşim.
Yok vuramıyorsunuz falan yani arkadaşlar.
Aynen. Biz bilerek hepsi taktiksel arkadaşlar yani. Anladın, siz anladınız arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Seviliyorsunuz arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.